Son dakika Kızılelma haberleri, Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, yerli ve milli ilk insansız savaş uçağı Kızılelma ile ilgili heyecanlandıran bir açıklama yaptı. Geçtiğimiz günlerde açıklanan verilere göre iki bin yirmi üçte vergi rekortmeni olan Haluk Bayraktar ve Selçuk Bayraktar'a ait Baykar firması tarafından geliştirilen tamamen yerli ve milli Kızılelma'nın seri üretime ne zaman geçeceği merak konusuydu. Hedefimiz bu sene Kızılelma'yı seri üretime almak, milyonlarca vatandaşın merakla beklediği soruya C N N Türk canlı yayınında açıklık getiren Haluk Bayraktar, hedefimiz bu sene Kızılelma'yı seri üretime almak. T B üçte bizim kendi öz kaynaklarımız ile geliştirdiğimiz bir teknoloji, dedi. A B D üslerine Irak ve Suriye'de peş peşe saldırılar. Kuzey Irak'ta A B D üssü yakınında patlama sesleri duyulurken, Erbil'de A B D öncülüğündeki koalisyon üssünü hedef alan bomba yüklü İHA düşürüldü. Suriye'de de A B D askerlerinin bulunduğu Hemo üssüne S İHA saldırısı düzenlendiğini duyuruldu. Irak'ın Erbil kentinde, Erbil Uluslararası Havalimanı yakınında bulunan A B D öncülüğündeki D E A Ş karşıtı koalisyon üssünü hedef alan bomba yüklü insansız hava aracının İHA düşürüldüğü belirtildi. Yerel medyada güvenlik kaynaklarına dayandırılan haberlere göre, Erbil Uluslararası Havalimanı yakınlarındaki koalisyon üssünü hedef alan bomba yüklü İHA'nın düşürüldüğü kaydedildi. Irak Kürt Bölgesel Yönetiminden, I K B Y, konuya ilişkin henüz bir resmi açıklama yapılmadı. I K B Y Güvenlik Konseyi'nin açıklamasında, İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun on beş Ocak saat yirmi üç otuzda Erbil'deki birçok sivil yerleşim birimine çok sayıda balistik füzelerle gerçekleştirdiği saldırılarda dört sivilin hayatını kaybettiği, altı kişinin de yaralandığı bildirilmişti. Bir saldırıda Suriye'deki A B D üssüne Irak'ta İran yanlısı Şii silahlı gruplarının çatısı altında toplandığı Irak İslami Direnişi, Suriye'de A B D askerlerinin bulunduğu Hemo üssüne S İHA saldırısı düzenlediğini duyurdu. Irak ve Suriye'de A B D askerlerinin bulunduğu üslere yönelik saldırılar devam ediyor. Irak'taki İran yanlısı Şii silahlı gruplarının çatısı altında toplandığı Irak İslami Direnişi tarafından yapılan açıklamada, Siyonist rejimin Filistinli kadın, çocuk ve yaşlılarını hedef alan saldırılar ve katliamlarına karşılık olarak, mücahitlerimiz bu sabah Kamışlı Havaalanı batısında yer alan işgal altındaki Hemo üssüne bomba yüklü S İHA ile saldırı düzenlendi, denildi. S İ H A'nın hedefini isabet ettiğini belirten açıklamada, direniş, düşmanın kalelerini yok etmeye devam edecek, ifadelerine yer verildi. Kuzey Irak'ta A B D üssü yakınlarında patlama. Kuzey Irak'ta A B D üssü yakınında patlama sesleri duyuldu.